Evet arkadaşlar, denememizin ilk sorusuyla başlıyoruz. Yukarıdaki şekil kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayı olan sekiz eş dikdörtgenden oluşmuştur. Doğal sayı arkadaşlar, yani ne demek? Şu kenar bir buçuk, bir nokta üç, bir virgül dokuz tarzı sayılar olamaz. bir, iki, üç gibi normal sayılar olabilir. Aynı şekilde şu kenarda arkadaşlar. Bu dikdörtgenlerden farklı adetlerde kullanılarak A ve B noktaları arasına aşağıdaki gibi aralarında boşluk kalmayacak şekilde dikdörtgenler yerleştirilebilmektedir. Buna göre A ve B noktaları arasındaki uzunluk aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar hemen şu kısmı yorumlayacağız. Daha sonra şuraya tekrar döneceğiz. Burada şunu söyleyebiliriz. A B arasını ben kısa kenar boyunca döşeyebiliyorsam eğer bu şekilde bu uzunluğun katıdır arkadaşlar. Yani kısa kenar uzunluğunun kısa kenarın katı olmak zorunda. Atıyorum burası bir ise birin katı, iki ise ikinin katı, üç ise üçün, beş ise beşin katı olmak zorunda arkadaşlar. E şuraya baktığımda da şu uzunluğun, yani uzun kenarın da katı olmak zorunda. İki farklı uzunluğun katı, yani ne demek arkadaşlar? Ortak kat. İki farklı sayının ortak katı. Şimdi diyeceksiniz ki hocam biz bilmiyoruz, kısa kenarı da bilmiyoruz, uzun kenarı da. Peki bunların uzunlukları hakkında bir tahmin yapabilir miyiz? Tabii ki de yapabiliriz sevgili arkadaşlar. Bunu da bize şu ilk şekil söyleyecektir diyoruz arkadaşlar. Şimdi nasıl mı? Arkadaşlar şu üçünün birleşimiyle şu beşinin birleşimi karşılıklı bir dikdörtgen oluşturduğundan dolayı birbirine eşit olmak zorundadır, öyle değil mi? Haklıyız. Süper. Şimdi arkadaşlar varsayımla başlıyorum. Varsayayım ki şu kenarın bir santim olsun. Burası beş santim olmaz mı arkadaşlar? Şimdi üç eşit parça beş santim. Bu durumda her bir parça beşin üçe bölümü değil midir? Lakin tanımımızla uyumsuzluk yaşıyoruz. Nedir tanımımız arkadaşlar? Kenarlar santimetre cinsinden doğal sayı. Dolayısıyla ben bu kenara daha mantıklı bir sayı vermeliyim arkadaşlar. Benzer şekilde iki verdiğimde burası on yaptı. Burası on bölü üç olacak bu sefer. Lakin eğer ben bu kenara üç dersem burası on beş yaptı. on beşi üçe bölersem beş. E o zaman şunu diyeceğim. Kısa kenar üçün katı olan bir uzunluk, uzun kenar ise beşin katı olan bir uzunluk. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki A B uzunluğu hem üçün hem de beşin katı olmak zorunda. Arkadaşlar üç ve beş nasıl sayılar? Asal sayılar. Bu ikisinin en küçük ortak katına bakacak olursak ikisinin çarpımına eşittir. Yani on beş santimdir. O zaman ben şunu söyleyeceğim arkadaşlar. A B uzunluğu on beşin de katı olmak zorundadır arkadaşlar. on beşin katlarının birler basamağı her zaman sıfır ya da beştir. Dolayısıyla A ve C seçeneklerini silmekten başka bir seçeneğimiz yok. Bakalım dokuz yüz kırk beş on beşin katı mı? doksan dörtte altı tane on beş var. doksan, kırk beşte üç tane var. B seçeneği üç ve beşin ortak katıdır. Dolayısıyla doğru cevabımızdır. Bakalım şu oluyor mu? yüz yirmi altıda sekiz tane on beş vardır. yüz yirmi, altmış beşte on beş, dört tane var. Kalanım var arkadaşlar. Böyle bir uzunluk olamaz diyerek bu soruyu noktalamış olacağız. Gerçekten güzel bir soruydu arkadaşlar. Normalde biz uzunlukları bulup şey yapardık. Ama burada biraz tahmin. Evet, ikinci sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. otuz kişilik bir yemek sırasında Ali, Özkan, Kerim, Ayşegül, Ramazan falan filanın bulundukları sıralar sırada bulunan kişi sayısının çarpanlarıymış arkadaşlar. Yani ne demek bu? Bunların sıra numaraları otuzun çarpanları. otuzun çarpanları dediğim bire otuz, ikiye on beş, üçe on, beşe altı. Bu arkadaşlarımın sıra numaraları bunlar olmak durumunda sevgili arkadaşlar. Şimdi peki daha sonra kim kimin numarası? Ona geleceğiz arkadaşlar. Özkan ile Ali'nin arasında iki kişi var arkadaşlar. Şimdi hemen şu örneği vereceğim. bir ile üç arasında kaç sayı var arkadaşlar? Bir sayı var. Yani aradaki farkın bir eksiği kadar arkadaşlar. E, o zaman iki sayı olması için iki sayı arasında aradaki farkın üç olması gerekir arkadaşlar. Şimdi şöyle bir tablo oluşturmakta fayda var. Özkan diyelim, Ali diyelim. Arkadaşlar şimdi Özkan'ın numarası bir olsa diğerinin dört olması lazım. Böyle bir şey olamaz. iki olsa diğerinin beş olması lazım. Tam tersi de olabilir. beşe iki. Aradaki fark üç ise aralarında iki sayı, iki kişi vardır diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Şimdi Özkan'ın numarası üç olsa Ali'nin numarası altı olabilir veya tam tersi olabilir. beşe sekiz yok arkadaşlar. altıya dokuz yok. Şimdi bu iki arkadaşımın numaraları bunlar olabilir. Şimdi geldik Kerim ve Ramazan'ın sıra numaralarına. Şimdi burada da aralarında üç kişi varsa farkları dört olmalıdır arkadaşlar. bire beş olabilir. beşe bir olabilir.
Ee, ikiye altı olabilir. altıya iki olabilir. Bitti mi? Hayır. üçe yedi olamaz zaten. Geçtik. beşe dokuz olamaz. Geçtik. altıya on yahut ona altı olabilir. Bu iki arkadaşımın da sıra numaraları. Bunların herhangi biri olabilir arkadaşlar. Şimdi Gamze ile Öznur'un arasında sadece Özkan bulunmaktadır. Şimdi arkadaşlar Özkan'ın numarasının iki olduğunu düşünün. Gamze'nin bir, Öznur'un da üç olması durumunda e, Gamze ile Öznur arasında sadece Özkan olur. Tamam. E bu durumda iki numara Özkan'a ait, doğru mudur? beş numara Ali'ye ait, doğru mudur? Bu durumda şuradaki beş numaralı durumları kullanamayız arkadaşlar. Bu durumda Ayşegül'ün numarası üç olamaz. Doğru mudur? Bu durumda konuşuyorum. E şimdi şunlardan herhangi biri olabilir mi? Arkadaşlar ikiye altıyı da sileceğiz. ikiye altıyı da sildik. E diğer ikisi altı ve on olmak zorunda. Doğru mudur? E bu durumda Ayşegül on beşinci sırada diyebiliriz. iki, ikinci sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Bu şekilde bir tablo oluşturarak sorumuzu kolay hale getirebiliriz. Biraz deneme yanılma yapmak zorundayız. Bu soruyu geçtim arkadaşlar. Üçüncü sorumla devam edeceğim. Evet. Mustafa rakamları ayrı ayrı kağıtlara yazarak bir torbaya atıyor. Rakam dediği sıfır dokuz arası. Yani on tane kağıt kullanmış Mustafa. Ahmet'ten bu torba içinden üç kağıt seçmesini istiyor. Ahmet'in seçtiği kağıtlardaki rakamlar dört ile bölünebilen üç basamaklı en büyük sayıyı oluşturuyor demiş arkadaşlar. Bölünebilme kurallarıyla alakalı bir soru. Şimdi dört ile bölünebilme kuralımız nedir öncelikle? Son iki basamak dördün katı. O zaman arkadaşlar en büyük basamağa direkt olarak dokuzu koyduk mu? Koyduk. Şimdi arkadaşlar seksenli bir sayı dördün katı olabilir mi? Olabilir. Burada bu arada farklı rakamlar kullanmamız gerektiğinin farkında olmalıyız. seksen dördün katı, seksen dört dördün katı, seksen sekiz dördün katı arkadaşlar. Şimdi sekizi bir daha kullanamayacağıma göre en büyük sayı için dördü kullanmam gerekir. üç basamaklı en büyük dörde bölünebilen sayı nedir arkadaşlar?
dokuz yüz seksen dört. Demek ki Ahmet dokuz, sekiz ve dört kartlarını seçmiş diyeceğiz. Bize ne diyor peki? Ahmet'in seçtiği ka- kağıtlarla bulunan rakamlarla yazılabilecek sayıların kaç tanesi dörde tam bölünür diyor arkadaşlar. Yani bu üç rakamla yazabileceğim dörde bölünebilen sayılar. Şimdi dokuz yüz seksen dört olur dedik. dokuz yüz kırk sekiz olur mu arkadaşlar? kırk sekiz de dördün katı olur. Şimdi sekizi başa alayım. sekiz yüz kırk dokuz olmaz. Tek bir sayı dörde bölünemez. Peki sekiz yüz doksan dört olur mu? Olmaz. Şimdi dördü başa aldım arkadaşlar. dört yüz doksan sekiz belki olabilir diyorum. Hayır, bu da olamaz arkadaşlar. Ee, şimdi üç basamaklı bu kadar. Geldik iki basamaklı da yazabiliriz arkadaşlar. İlla hepsini kullanacağız diye bir şey yok. seksen dört olabilir. kırk sekiz olabilir. Doğru mudur? doksan dört olmaz. doksan sekiz olmaz. E başka da oluşturamam. Dolayısıyla dört tanesi dört ile tam bölünür. Burada iki basamaklı yazabiliriz arkadaşlar. Hatta sorumuz bitmedi biliyor musunuz? Neden? Çünkü bir basamaklı da yazabilirim. dört ve sekiz de olur. Doğru mudur? Toplamda altı sayı dörde tam bölünür diyeceğim burada. Bu soruyu da bu şekilde geçmiş bulunuyoruz. En önemli kısım dokuz yüz seksen dördü oluşturmak. Daha sonra da tabii ki bu rakamların hepsini kullanmak zorunda değilim. Onu bilmem gerekir. Yukarıda kenar uzunluklarından her biri asal sayı olan çevreleri on, on altı santim olan dikdörtgenlerin birer kenarları aynı doğrultuda olacak biçimde birleştirilmesiyle oluşturulmuş şekil verilmiştir. Buna göre birleştirilmiş şeklin çevresi kaç santimdir? Şimdi arkadaşlar dikdörtgen çevresi nedir? Öncelikle oradan başlamam lazım. İki kısa kenarla iki uzun kenarın toplamı. Yani şu şekilde de diyebiliyorum değil mi? iki çarpı kısa çarpı kısa artı uzun eşittir çevre. Şimdi arkadaşlar o zaman iki ile neyi çarparsam olur beş. Şu ikisinin toplamı beş olacakmış arkadaşlar şu şekilde. Şimdi asal sayı dediği için bire dört diyemem. ikiye üç diyebilir miyim? Diyebilirim. O zaman bunun kenarları ikiye üç olacak. Şimdi şuraya geldiğimde on altı olması için kısayla uzunun toplamı sekiz olmak zorunda. ikiye altı olmaz. üçe beş olur. Başka da olmaz. Kenarları bulduk mu arkadaşlar? Bulduk. Şimdi burası iki santim. Burası üç santim. Burası üç santim.
Burası beş santim. Bize de bunun çevresini sormuş. Ne var? iki tane üç var. Şu, şu ve şu. altı yaptı. iki tane üç var. Bir altı daha. Bir tane iki var. Bir tane beş var. Şurası. Ve şurası kaç santimdir? Son olarak burayı eklemem lazım. beşten iki çıkarsa bir tane üç var. Hepsini ekledim diye düşünüyorum arkadaşlar. on iki, on dört, on dokuz, yirmi iki santim yapacaktır. Bu şeklin çevresi. Cevabımız Bursa sevgili arkadaşlar. Geçtik. Beşinci soruya bakıyoruz. üç bölümden oluşan Sare'nin kumbarasının şifreleme yöntemi aşağıdaki gibidir. Ekranda çıkan sayının en büyük asal çarpanı şifrenin birinci bölümünü oluşturmaktadır. Ekranda çıkan sayının en büyük çarpanı şifrenin ikinci bölümünü oluşturmaktadır. Şifrenin üçüncü bölümüne ikinci bölümü altıya kalansız bölünebiliyorsa bir, bölünemiyorsa sıfır yazılmalıdır. Sare'nin girdiği şifrenin birinci ve üçüncü bölümü yukarıdaki gibi olduğuna göre ekranda hangi sayı çıkmış olabilir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi sayımızın en büyük asal çarpanı ilk bölmeye yazılıyormuş. E gördüğümüz gibi ilk bölmede yazan sayı on bir. Demek ki ekrandaki sayının çarpanlarından biri on bir olmalı. altmış dördü hemen sildik. on birin katı değil. Şimdi yüz otuz iki on bir çarpı on ikidir arkadaşlar. E bunu asal çarpanlarını parçalayacak olursam on bir çarpı, çok pardon, ee, ne diyeceğiz? üç çarpı ikinin karesi. Bunu sağlıyor mu? Sağlıyor. Peki en büyük asal çarpanı nedir? Bunu da ikinci bölmeye yazıyorduk arkadaşlar. Dikkat edin. E, en büyük çarpanı nedir? Kendisidir. yüz otuz iki yazarız arkadaşlar. E, yüz otuz iki altıya bölünüyor mu? E, içinde üç çarpı iki var mı? Var arkadaşlar. Dolayısıyla sağlar tabii ki. E, çünkü altıya bölündüğünde son bölmeye bir yazılıyordu. E, altıya zaten bölünüyor. Diğer seçeneklere hızlıca bakıyorum. yüz elli altı on bire bölünür mü? bir bölünmez gitti. iki yüz dört on bire bölünür mü diye bakıyorum. Bu da bölünmez. Zaten arkadaşlar on bir aslında soruyu direkt çözmemize yardımcı oluyor. Beşinci sorumuz da bu kadar. Altıncı soruya geliyorum. Sefa şekilde verilen tablo birbirinden farklı asal sayılarla doldurulmuştur. Tablonun sağında ve altında verilen sayılar ise satır ve sütundaki üç sayının toplamını belirtmektedir. Buna göre A ve B karelerinde yazan sayıların toplamı kaçtır diye sormuş sevgili arkadaşlar.
Şimdi burada da biraz deneme yanılma yapacağız. Tabii ki mantıklı bir deneme yanılma. Hemen başlıyoruz. Şimdi asal sayılarla doldurmuş sevgili arkadaşlar. Dikkat edelim. Şimdi <clears throat> nasıl başlayalım? Nasıl başlayalım? Şimdi şu ve şunun toplamı ne olmalı arkadaşlar? Toplamda otuz dokuz olmalı. Tabii ki burası yirmi birden küçük olmalı arkadaşlar. Şimdi nasıl başlıyorum? yirmi birden küçük. Mesela yirmi birden küçük en büyük asal sayım kimdir? on dokuz olduğunu varsayıyorum arkadaşlar. on bir, on dokuz daha otuz. A'ya iki kaldı. Hiçbir sorun yok. Şu an şu üçü de asal. Fakat B'ye yirmi kaldı arkadaşlar. Böyle bir yerleştirme söz konusu olamaz. Şimdi on dokuz yerleştiremiyorsam ben bu ortadaki noktaya on dokuzdan küçük en büyük asal sayım on yediyi yerleştirebilirim. on bir, on yedi daha yirmi sekiz. A'ya dört kalır. Bu da tabii ki bizi kurtarmaz. Neden? Asal sayı olacaktı. on yedi de yerleştiremedim. on yediden sonraki en büyük asal sayım on üç. on bir, on üç daha yirmi dört. A'ya sekiz kaldı. Yine olmaz arkadaşlar. Gitti. on üçten sonra on bir, on bir daha yirmi iki, on oldu. Gitti. on bir, yedi daha on sekiz, on dört. Yine gitti arkadaşlar. Arkadaşlar buraya mecburen bir tek sayı koymam lazım diye düşünüyorum. Çünkü yediyi koydum olmadı. beşi koydum on altıya on altı olmaz. üçü koydum on dörde on sekiz. E, ikiyi koyarsam on üç. Buraya on dokuz kalır arkadaşlar. dokuz. Buraya da otuz yedi kalır. Zaten son seçeneğim buydu arkadaşlar. otuz yedi on dokuz daha kaç yapacaktır? elli altı yapacaktır sevgili arkadaşlar. Hızlıca çözdük. Hiçbir şey yok. Geçtik altıncı soruyu da yedinci soruya geliyoruz. Yukarıda verilen şekildeki karelerin içine, yani boş olanların içine bağlı olduğu dairelerdeki sayıların sayıları bölen ortak asal sayılar yazılacaktır. Şimdi hem otuz beşi hem on beşi bölen asal sayılar yazılacak. Ortak bölenleri diyebiliriz. Şimdi beş kere yedi olarak yazabilir miyiz otuz beşi? Asal çarpanlarının çarpımı şeklinde. üç kere beş. Gördüğünüz gibi bu ikisinde ortak olan tek asal sayı kimdir? beştir. Buraya beş geldi. Şimdi on iki nedir arkadaşlar? Ee, üç kere dört dedim. Yani üç çarpı ikinin karesi mi? on ikinin asal çarpanları üç ve iki. Bunun üç ve beş. O zaman buraya her ikisinde ortak olan üç geldi. on dört iki çarpı yedidir. Bu ikisinde ortak olan asal sayı ikidir. E bu ikisinde ortak olan asal sayı yedidir. Bunların toplamını sormuş bize. sekiz, on, on yedi Adana olacaktır cevabımız sevgili arkadaşlarım. sekizinci soruya geçtik.
Naz yüz beş kilo nohut ile iki yüz on kilo fasulyeyi birbirine karıştırmadan ve hiç artmayacak şekilde poşetlere eşit miktarda koyuyor. Şimdi arkadaşlar ne yapıyor? Parç, parçalıyor, öyle değil mi? Yani ne yapma, ne yapıyor arkadaşlar? yüz beş ve iki yüz onun bölenlerini alıyor. Şimdi varsayımla başlıyorum. yüz beş kiloluk nohutu on kiloluk paketlere koyabilir mi? Koyamaz arkadaşlar. Neden? yüz beş onun tam katı değil. Yani hiç artmayacak şekilde koyması lazım. Bu şekilde koyamaz. O zaman yüz beşi tam bölen bir sayı olması lazım poşetin ağırlığının. Aynı zamanda iki yüz onu da tam bölen bir sayı olması lazım poşetlerin kütlesinin. Yani hem yüz beş hem iki yüz onu bölen bir sayı. Yani ortak böleni arkadaşlar E B O B yüz beş, iki yüz onu arayacağız. Maksimum değeri budur. Şimdi arkadaşlar yüz beş ve iki yüz onun mükemmel bir özelliği vardır. Nedir bu? Sayılardan biri diğerinin katıdır. Bu durumda küçük olan sayı her ikisini de bölen en büyük sayıdır. Bunların E B O B'ları yüz beştir arkadaşlar. yüz beşin tüm bölenleri bu iki sayının da ortak bölenleridir. Bu arada bir poşete dokuz kilodan fazla ürün koyabildiğimizi söylemiş. yüz beşin bölenlerine bakalım. bire yüz beş. Rakamlar toplamı altı, üçe bölünür. üç çarpı otuz beş. beşe bölünür. yirmi bir çarpı beş. altıya bölünmez. yediye bölünür mü arkadaşlar? Bölünür. Nedir? on beş. Doğru mudur? sekize bölünmez. dokuza bölünmez. ona bölünmez. on bire bölünmez. on ikiye bölünmez. on üçe bölünmez. on dörde bölünmez. on beşe yedi. yüz beşin tüm bölenleri bu listedeki sayılardır arkadaşlar. Şimdi demiş ki en fazla sayıda poşet kullanacağım. O zaman arkadaşlar poşetin kütlesinin az olması lazım. O zaman neyi arıyorum? dokuzdan büyük en küçük değerini poşetin kütlesinin. on beş değil midir? on beş. Bu durumda arkadaşlar nohuttan yedi tane, fasulyeden de on dört tane poşet çıkacaktır. Ee, bize ama onu sormamış poşet sayısını. Kaçar kilogram şeklinde seçilmelidir diye sormuş. Cevabımız on beşer kilogram olacaktır. B seçeneği doğru cevabımız sevgili arkadaşlarım. Geçtik mi? Geçtik. Simetri hastası olan Mehmet Bey kitaplığına elinde bulunan kitapları ikişerli, üçerli ve beşerli olarak dizdiğinde her seferinde bir kitabın eksik olduğunu görmüştür. Mesela arkadaşlar Kaç olduğunu düşünün? yedi olduğunu düşünün. Ee, ikinin katından bir eksik. sekizden bir eksik olur. Fakat yedi olduğunda üçün katından kaç eksik? iki eksik. Yani ne olacak arkadaşlar? Hem iki, hem üç, hem beşin katının, yani şunu diyebiliriz. Ekok iki, üç, beşten her üçünün ortak katından bir eksik olmak zorunda arkadaşlar kitap sayısı. Şimdi iki, üç ve beşin hiçbir ortak böleni yok. O zaman ekokları üçünün çarpımına eşittir. altı, otuz. O zaman kitap sayısı otuz eksi birden yirmi dokuz olabilir. O zaman arkadaşlar sürekli otuzun katı olacak şekilde. altmış olsaydı elli dokuz olacaktı. doksan olsaydı seksen dokuz. Dikkat edin, kitap sayısı otuzar otuzar artıyor mu? Yazalım. yüz on dokuz, yüz kırk dokuz, yüz yetmiş dokuz, iki yüz dokuz, iki yüz otuz dokuz, iki yüz altmış dokuz şeklinde gider. E, iki yüz ile iki yüz elli arasındaki değeri nedir arkadaşlar kitaplarımızın? iki yüz otuz dokuz. Tabii ki şunu diyeceksiniz. Ne diyeceksiniz? Seçenekleri deneyebiliriz hocam. iki yüz kırk hemen gitti. Neden? Çünkü beşin katı. Kitap artma durumu olmaz. iki yüz otuz sekizde beşin katı için iki kitap eksik olur. Olmaz. iki yüz otuz yedide üç kitap olur. Olmaz. Cevabın B olduğu zaten haykırıyor sevgili arkadaşlar. onuncu soruya geçtik. Ahmet aile bireylerinin fotoğraflarını bir kartona yapıştırıp fotoğrafların altına yaşlarını yazmıştır. Selma yirmi dört, Kemal yetmiş iki, Zeynep otuz altı şeklinde. Ahmet'in dedesi Kemal'in yaşı ile Kemal Bey'in yaşı nedir? yetmiş iki. Halası Berrin'in yaşlarının, Berrin'in yaşı kaç? kırk sekiz. En büyük ortak böleni yaşında olan kişi. Evet, yetmiş iki ve kırk sekizin neyini arıyoruz? En büyük ortak bölenini. En büyük ortak böleni bulacağımız farklı yollar var. Biz tabii ki sık kullanılan, önemli olan e, asal çarpan algoritmasını tercih edeceğiz. Ortak bölenlerde her ikisini bölen sayıya işaret koymayı unutmuyorduk. ikiye her ikisi bölünür mü? Evet. otuz altı, yirmi dört. ikiye her ikisi bölünür mü? Bölünür. on sekiz, on iki. Hala iki ortak. dokuza altı. iki artık ortak değil. üçe dokuz. Artık üçe böleceğim bunları. Her ikisi de ortak. üç, bir. E son olarak üçe bölüp algoritmayı bitirdim. Bu da ortak değil tabii ki. Nedir? ikinin küpü çarpı üçtür ortak olanların çarpımı. Yani sekiz kere üç, yirmi dört. Bu yaşta olan kişi kimmiş? Selma.
Bu kişi kimmiş? Ahmet'in ablası. O zaman kimdir Ahmet'in ablacığı? Selma. A ve D seçenekleri güle güle dedik arkadaşlar. Şimdi geldik. Kardeşi Furkan'ın yaşı ile on iki ile kuzeni Ceren'in yaşlarının ortak katı demiş. En küçük ortak katı. Ceren kaç yaşında? on sekiz. Şimdi yazalım katlarını. on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz, elli dört, pardon kırk sekiz, altmış diye gider değil mi? on sekiz, otuz altı. Daha fazla devam etmeme gerek yok. Bu ikisinin en küçük ortak katı otuz altı. Yani Zeynep midir bu kişi de arkadaşlar? Ahmet'in neymiş? Bu da teyzesi Zeynep dedik. Cevabımız C seçeneği oldu sevgili arkadaşlar. Burada sonlandırıyoruz videomuzu. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Bye. Bye.